Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Dan the Man'in onuncu bölümü yani final bölümünü çekiyoruz. Aşama sekiz dört üç oyna hemen başlayalım. Dan the Man yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. beş saat sürüyor. Yükleniyor hala. Aşama sekiz dört üç tek seferlik karşılaşma. Evet geldik. Onlar nerede diyor. Ni- Kırmızı birinci onu aldı. Diğerlerini öldürdü. Kralı getirdi. Onu niye öldürdü? Yok, hikayenin ana karakterini vuramaz imkan. <gasps> Hikayenin ana karakterini vurdu. Ondan intikam almak için onun en yakın arkadaşı öldürmeye gidiyor onu. Arkadaşlar her zamanki gibi buraya da çalıştım. Başlayalım. Oyuna başlar başlamaz niye veriyorum bu kadar şeyi anlamıyorum. Niye bunlar, niye dövüş veriyor anlamıyorum. Ama aslında biraz kolay ya. Hop. Çok değişik he. O ça onlar çağırıyor, ben ben vuruyorum. <laughs> Çok saçma. Gidilmiyor. Buradan da gidilmiyor. <laughs> Şöyle. Öyle vuracaktım ya. Vurmadım. Hasar çok fazla değil mi ya? Hop. Ay çok fazla hasar yedim. Bu neymiş kardeş? Aa, çok fazla hasar yedim. Şöyle kaç kaç kaç. Ben vallahi hiç onu umursamam. Direkt.
Bunu gerçekten kendi hakkımla yedim. Eee ama yeter vurdun. Bu sefer ben vuracağım. Yine dövüş. Kardeş daha dövüşten yeni çıktım. Niye daha yeni dövüş veriyorsun ya? O, oyun zaten dövüşle alakalı da bu, bu anlamda dövüş değil yani. Bu anlamda denmiyor. Dövüş üstüne dövüş değil mi oyunun amacı? Aha, benim bura öldürene kadar beş yüz yıl geçmez. Gizli nesneyi yıllar sonra bulmuştum. Ama istediğiniz kadar vurun kardeş. En azından ben, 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 benim tam canım var, sizin yok. Ye ye ye. Vurmayın lan. Artık bu, bunu yapmanın zamanı gelmişti. Bunu yapmam gerekiyordu. Hop. Şöyle. Burayı biliyordum arkadaşlar. Kaç tane altın kazandım bilinmez. Şunu, şu kalbi aldığım iyi oldu ha. Ama arkadaşlar bundan sonra dan the man videoları gelmeyecek. Yani gelirse de nadir gelir. Bugün artık bundan sonra hep Brawl Stars videolarına yöneleceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beyaz ekran ve ilerleme kaydedildi. Hop. Onlar dökülür. Ve baba yeter. Bir vurmayın ya. İşte bunu istiyordum. Aha şimdi ayvayı yedim. Yahu. Elma niye vermiyorsun? Ben şuradan gitmek istiyorum. Bakın o. Burayı ben bilmiyordum arkadaşlar. Vallahi bilmiyordum. Bilmediğim yeri buldum. Arkadaşlar canım gitti. Ama en azından şunun içinden ne çıkacak haydi. Tam can çıktı. Bayağı iyi bir şey çıktı tam can. Şurası bir dakika arkadaşlar. Ben o ışık yanıp sönen yere, ben bundan sonra hep o ışık yanan söne basacağım ya. Basınca bir şeyler oluyor çünkü.
Bayağı bir değil. Basınca bir şeyler oluyor ya. Ya bir vurma. Ya sen bana vuramazsın ki. Aha. Arkadaşlar burası kat kat zor. Bu ne ya? üç kat X play. Play mi aldınız kardeşim? Üzerime düşmesine. O yüzden böyle yapıyorum. Şu direkt böyle ya da böyle. Arkadaşlar gördüğümüz beyaz ekran ve ilerlemeye kaydedildi. Bayağı. Ben bayağı bir zor demekten öleceğim galiba. Bayağı bir zor diyorum artık. Yuh, alışkanlık haline geldi artık, bayağı bir zordan başka bir şey diyemiyorum. Ama arkadaşlar zor yerde bayağı bir zor denir. Arkadaşlar çok fazla hasar veriyor. Bayağı zor demeyeceğim ama bayağı zor dedim nedense şimdi. Buraya gelen ölür. Birazdan gelecek zaten. Biliyordum onun geleceğini. Düşmeyin. Ben size düşmeyin dedim değil mi? Ama arkadaşlar ben burayı birkaç kez oynadım. Altı kez oynasam da botu yedinci sefer, bu yedinci seferde geçtim. İlerleme kaydedildi yine. Hadi ya. Hadi ateş et. Hadi ateş et. Sen de ateş et. Mermileriyle altın kırıyorum. Ha.
Hoppa. Sen nasıl ateş ediyorsun lan? Arkadaşlar bu arada silahların gücünü yükseltebiliyoruz. Yükselttim. Ben de. Evet. Hop. Yok demeyeceğim. E, onu diye diye bir hal oldum demeyeceğim. Arkadaşlar ne diyeceğimi eğer yorumlar aç, eğer bu sefer bug olmazsa yorumlar açık olursa yazın. Acaba ne diyecektim? Ben biliyorum. Yorumlar bu videoda açık olursa yorumlara yazın bakalım. Ne neyi demek istemedim. <laughs> O kadar çok bunu söyledim ki. Yani yüz altımda otuz can. Bayağı bir fazla. Hop. Yok ya, koy yukarı yazıp. Arkadaşlar galiba dövüş var. Ne dedim? Ne dedim? Galiba dövüş var dedim. Lan deme! Sen vurma daha iyi kardeş ya. Sen vurma daha iyi ya. Sen vurma daha iyi ya. İşte böyle olur. Sen vurma dedim ben. Ben sana sen vurma dedim. Ama sen bana vurdun. Ben niye o kadar saçma bir cümle kurduysam? Hop. Ben otuz canımı alırım. Şöyle. Oo. otuz can, otuz can aldım. kırk can gitti. Elden gidiyor. Gitti. Gidiyor. Allah! E sen bana vur, nasıl vuracaksın sen? Arkadaşlar o bana vuramaz. Hatta altına bile al alamaz. Çünkü ben ondan daha güçlüyüm. Şöyle gidelim. Arkadaşlar devam edelim. Ve herhalde boss'a geçiyoruz. Daha hiçbir şey göremiyorum. Vallahi boss'a animasyon başladı. Geldik. Evet şu anda savaşıyorlar.
Arkadaşlar ne oluyorsa. Evet biz gidiyoruz. Yukarıdan ünlem işareti. Sen vurucu ve kırıcısın diyor. Hayır. O da hayır diyor. Yok, hepsine bir şey olmuyor. Hepsi ölüyor. Arkadaşlar o kralı, kral tacını takan ninja onları vurdu. Artık da o kötü oldu. Var arkadaşlar bayağı bir değişik. Ne oldu? Harbiden ne oldu ya? E niye yer sarsılıyor falan? Beyaz. Arkadaşlar ben bu boss'u nasıl yeneyim? Ben bu nasıl nasıl yeneyim arkadaşlar? Arkadaşlar devam edelim. Bana vurma. Ortadan da öyle yapıyormuş ha. İki elini. Arkadaşlar hatıra fotoğrafı olarak şöyle bir şey çektim. Şöyle yavaş yavaş. Kardeş bana vurma ya. Canım gram ya. Bana vurma. He, şöyle vur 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 hadi vur. Hayır. Arkadaşlar çok fazla ya. Gülmesin. Şöyle arkadaşlar durunca hiçbir hiçbir attığı şey işa, isabet edemiyor size. Evet. Ben böyle ateş edeceğim. Aha, geri geldi. Allah! Herhalde bu zor bir yer. Arkadaşlar bayağı bir zor. <laughs> Bunu demek istemiyorum. Arkadaşlar devam edelim. Aa, yuh. Ben böyle bir zorluk görmedim. Aa, geri geldi. Meğersem arkadaşlar o ninjalar kötüymüş de bizim haberimiz yokmuş. Kötü niyetli olan ninjalarmış.
Oo! İlk başta iyi gibi gözükse de sonunda hain çıkmışlar. Aa, iyi robotlarını kötü kötüye kullanıyorlar yahu. Arkadaşlar tek çare dirilme iksirini kullanmaktı. Arkadaşlar bir de bu videoyu ben editleyemeyeceğim. Haberiniz olsun. Aa, işte bu. İşte buna gelince. İşte buna gelince ben aynayı yer. Aa, şöyle şöyle hemen vur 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 vur. <gasps> Arkadaşlar başardık. Öldürdük. Robotu yendik. Vallahi robotu yendik. Vallahi. Evet. Orada niye durduk? Devam. Durdurdum. E niye girdin? O bomba, bomba olması imkansız. Yok, bomba olamaz ya, bomba. Bombaymış. Arkadaşlar ikide iki idi bire indi. Ne yapalım diyor. O da hemen şöyle yaptı. Evet. Arkadaşlar böyle yaptı. Er, şu anda da köylüler mutlu oldu yapmayı. Seviye sekiz complete. Arkadaşlar neyse bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye değil. Çünkü devam et de oyunun sonu var. Şu anda görüyorsunuz oyunun sonunu. Böyle geçiyor. Vallahi ne fa ne fazla kişi uğraşmış he bu oyuna. Bayağı bir kişi uğraşmış. Ben bunları da yine çarpıya basmıştım. Oynadığınız için teşekkürler. <laughs> Ben de teşekkür ederim. Evet arkadaşlar burayı da tamamladık. Şu anda e, zor mod gelmeyecek yani. Dan the Man'i artık unuttum. Daha Dan the Man gelmeyecek. Bu final bölümüydü bu. Görüşürüz. Bye. En uzun süren Dan the Man bölümlerinden he.